İdamı hak etmiş miydi?
Hayır. Yani idam cezası bir felaket oldu o sırada değil, her zaman bir felakettir. İdam cezasının kalkmamış olmasının sonucudur. Zaten onun Milli Birlik Komitesi'ne falan tasdiki, Milli Birlik Komitesi tasdik ediyordu onu. Bir oy farkıyla olmuştur.
Hmm.
O üç kişinin idamı, 15 mi daha fazla galiba, 15 civarında bir idam cezası vardı. Ve onlardan 12'si ne kaldırdılar, müebbet hapse çevirdiler. O üçü şey oldu. Bu büyük bir felakettir ve aslında bizim siyasi hayatımıza, demokrasimize çok büyük bir zararı olmuştur. O şimdi konuştuğumuz hadiseler var ya, uzun süre o dönem objektif bir şekilde tahlil edilememiştir. Şimdi ancak imkan oluyor işte, bütün bu zabıtlar falan ortaya çıkarak konuşulabiliyor. Çünkü bahsettiğin zaman sanki o idamlar da doğru. Yani eleştirdiğin zaman o zamanki hadiseleri, şimdi eleştirdiğimiz gibi sanki o idamı da şey yapmış olmuş gibi oluyorsun. Yani tasvip etmiş gibi, daha doğrusu olmuyor da insan o şekilde istismar ediliyordu bu çeşit eleştiriler. Şimdi
Yani idamı hak etmedi.
hak etmedi tabii. Çünkü bugünkü
Hayır, şahsi görüşünüzü soruyorlar da efendim onun için şey.
yani idam, bakın şunu da unutmamak lazım. Madem o dönemi konuşuyoruz. Müebbet hapse mahkum oldular. İşte idam cezasına önce, idam cezası verilen kimseler ve sonra müebbet
Sonra af çıktı.
Sonra da çevrildi.
hapse çevrilmiş olanlar, en bunlardan uzun yatanı 4 sene civarında yattı.
4.
4,5 sene. 4-4,5 sene sonra.
Kayseri diyorsunuz.
Kayseri'de tabii.
Kayseri diyorsunuz, evet.
Kayseri'de ve hepsi çeşitli işte af kanunları çıktı, bilmem ne çıktı ve sonradan da siyasi haklarını kazandılar. O biraz geç olmakla beraber. Ben şimdi bahsedemediğim bir türlü ama belki bahsedeceğim. Tahkikat Encümeni.
Oraya geleceğiz. Onu
Tahkikat Encümeni'nin başkanı, o da idam mahkumdu, müebbet hapse geldi.
Hmm.
Onunla birlikte milletvekilliği yaptım ben daha sonra.
Hmm.
Yani yeniden meclise geldi.
Yani idam olmasaydı rahmetli Menderes de bir süre sonra tekrar politikaya dönebilirdi de yani öyle.
İdam rahmetli Menderes de tabii. Tabii yani şimdi o zaman işte şeyden sonra yaraların sarılması için bütün politikacılar aslında gayret sarf ettiler. Çok daha çabuk bir şekilde, çok daha birbirlerini anlayan şekilde bu bir araya gelmeleri o zamanın muhalifleriyle o zamanın iktidardakilerinin mümkün olurdu. Düşünsenize Celal Bayar'la İsmet Paşa arasında İşte bu idamlardan falan sonra bir süre sonra iki tane görüşme olmuştur. İsmet Paşa ile Celal Bayar. Asıl birbirleriyle rakip halinde olanlar onlar olmuştur.
60'lar, 70'lerde. Turan Dilligil ayarlamıştı değil mi?
70'lerde nasıl?
Turan Dilligil ayarlamıştı rahmetli, evet.
Turan Dilligil'in de katkısıyla Celal Bayar İsmet Paşa'yı ziyaret etti.
Organize etmişti, evet.
Yaşça İsmet Paşa daha büyüktü hatırlamıyorsam. Kim kimi ziyaret edecek meselesi açısından. Ve birbirlerine hitapları işte Paşa Hazretleri siz nasılsınız, nasılsınız Celal Bey siz bilmem ne, nasıl geçiyor falan, gayet dostane konuşmalar olmuştur. Barışma olmuştur yani. Menderes'te haydi haydi barışma olurdu. Çünkü Celal Bayar daha sert tanınırdı.
Zaten nazik bir adam.
Menderes daha ne derler, karşısındakine saygısını da gösterebilmesini bilen bir kimseydi. Zaman zaman sert olurdu ama şey vardır, bahar havaları o dönemde.
Evet.
Onların da örnekleri var bu şeyler.
Peki abi, Dışişleri Bakanlığı'nın asılma sebebi neydi?
Bahar
Yani şimdi o ihtilali yaptılar. Hadi Menderes'i rahmetliyi işte baskı yaptı filan diyorlar. Şimdi Dışişleri Bakanlığı'na ne, evet Fatin Rüştü Bey de ona ne gerekçe gösterdiler yani?
Fatin Rüştü'yü mü diyorsun?
Şimdi aslında şöyle bir Milli Birlik Komitesi'nde bu görüşülürken aslında onların da çoğunluğu idamların uygulamasını istemiyor, idam cezalarını.
Birlik Komitesi.
Hı hı.
Müebbete çevrilsin istiyorlar. Ama bir grup da şeyin baskısı altında bu daha sonradan bir şey oldu ya, Serhat Aydemir hadisesi.
Hı hı hı. Asker.
O sırada ordu içinde başka bir grup oluşuyor.
Hı hı.
Tekrar.
Daha sertlik grubu ve onların baskısı var. Milli Birlik Komitesi üyesi olarak orada bulunanların üzerindeki baskı.
Hı hı. Yok şey için söylüyorum. Yani ne suç atfettiler şeye, Dışişleri Bakanlığı'na?
Neyi? Şöyle zannediyorum değil galiba bunlar yazıldı. İttifakla haklarında karar verilmiş olanları bir kısmının şeydir, çoğunlukla karar
Hı.
Yani Yassıada'da.
verilmişti. Yassıada Mahkemesi'nde ittifakla verilenlere bir şeye bağlamak lazım, bir ilkeye. Celal Bayar yaşı yüksektir diye affettiler. Öbürlerinde işte sadece şeyleri oy birliğiyle alınan kararları uyguluyoruz dediler.
Beyler, isimleri karıştırıyorsunuz. Dedikodudur gerçi ama o dedikodu bile bozulmuş artık bu ortamda. Menderes mason olduğu için asıldı denmezdi. Celal Bayar mason olduğu için idamdan kurtuldu denirdi. Aslı astar olmayan bir şeydir ama yaş haddinden müebbete çevrilmiştir cezası.
Evet.
Ama Menderes mason olduğu için asılmıştır diye bir şey yoktur.